Cem Toker'e hemen bir merhaba diyelim. Kendisiyle dün yapılan bu açıklamaları, yansımalarını, bundan sonra nelerin olabileceğini konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk. İyi günler.
Teşekkürler. Aslında ekrana o soruyu yazmışız önce. Bunun yanıtıyla başlayalım. TÜSİAD hükümeti neden uyardı? Aslında geçmişte yapılan açıklamalara bakıldığı zaman hani küçük küçük uyarılar vardı, evet, hiç yok değildi. Ama neden şimdi ve neden bu dozda sorusunu herhalde sormak gerekiyor. Ne dersiniz?
Valla geç kalınmış bir açıklama. Tebrik ederim kendilerini. Asıl yadırganması gereken hükümet sözcülerinin verdiği tepki bu açıklamaya. Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşlarından biri. Hazineyi vergiyle dolduran bir iş adamları ve sanayiciler derneği. Ve bütün söyledikleri eleştirileri zaten Türkiye'nin ekonomisini, iş dünyasını, vergi gelirini, gelişmişliğini, kalkınmasını önleyen gerekçeler. Yani liyakatsızlık, hukuksuzluk, değindiği bütün konular, hesap vermemek, keyfiyet ama yani geç kalınmış bir açıklama. Farklı, üstelik şöyle bir şey, bu TÜSİAD tek bir ideolojik zihniyetten gelen insanlardan oluşmuyor. İş dünyasında farklı ideolojilerden insanlar var ve bunların ortak sesi olmuş. Yani partizanlık yapmadan, aslında siyasete girmeden Türkiye'de bizlerin, diğer muhaliflerin, akademisyenlerin, gazetecilerin, toplum liderlerinin dile getirdiği sorunları, yani kral çıplak diye bağırmak işini TÜSİAD olarak da bunu üstlenmişler. Şimdi dediklerinde çok doğruluk payı da var. Yani <laughs> adam diyor ki suç örgütü kurmak, şirket kurmaktan daha kolaylaştı. Haklı. Çünkü küresel suç örgütleri endeksinde Türkiye Avrupa birincisi. Bu Avrupa Birliği'nin yayınladığı bir rapor. Dünyada da 12. sırada. Dikkat edin, küresel suç örgütleri endeksinden bahsediyorum. Onun için bir de gelen eleştirilerin içinde mesela Ömer Çelik'in yaptığı eleştiri, Adalet Bakanı'nın getirdiği eleştiri. Burada Erdoğan ne derdi yıllarca? Kendileri de söylerler, bütün iktidar çevreleri. Hakaret etmediğiniz sürece bize eleştiri getirebilirsiniz. Eleştiri serbesttir. Biz her şeyi mükemmel yapmıyoruz falan filan. Burada hakaret yok ve yıllardır herkesin dile getirdiği bu eleştirileri de Türkiye'nin en büyük, en güçlü sivil toplum kuruluşlarından biri de dile getirmiş. Niçin üstlerini başlarını parçalayarak tepki veriyorlar, kendilerinden geçiyorlar?
Bunu anlamak da kolay değil. Demek ki bıçak kemiğe dayanmış olmalı iş dünyasında.
Tam oradan devam etmek isterim açıkçası. Onu biraz açmak istiyorum. Bıçak kemiğe dayanmış olmalı. Siz sosyal medya hesabınızdan da benzer bir yorumda bulundunuz bir alıntı yaparak. Yani her şeyini henüz kaybetmedi tabii iş dünyası. Ama böyle bir tehlikeyle karşı karşıya olduklarını görüyorlar mı? O yüzden mi? Çıkan arka arkaya yasalar, tartışmalar hep konuşuyoruz günlerdir. Şirketlere kayyum atanmasına kadar belki varacak mesele dedik ya. Tam da bu mu aslında bu hızlı dönüşün, dönüş demeyelim ama daha yüksek tepkinin nedeni oldu size göre?
O da rol oynamış olabilir. Yani onu da bir kenara atamayız. Yani şirketlere çökme olasılığının artması güvensizlik yaratıyor tabii ki. Hele hele yok efendim Gezi'yle ilgili yayın yapan kurumların o yayınlarını bize ver, RTÜK'ten istemeleri savcıların. Bazı iş adamlarına yönelik yine yandaş gazetecilerin ta Gezi'ye 12-13 sene öncesine dönüp onların ismini kullanarak makaleler, köşe yazıları yazmaları falan. Tabii ki iş dünyasını tedirgin ediyor. Ama bunun bedelini hükümet de öder, Türkiye de öder. Şöyle öder. İş dünyası önünü göremiyorsa ve hiçbir güven duymuyorsa adı üstünde iş dünyası. İş dünyası yoksa iş de yok. İş yoksa üretim de yok. Üretim yoksa vergi yok. Vergi yoksa Ankara'da saltanat yok. Yani bu zincirin halkaları gibi. Şimdi bu iş dünyasını hedefe oturtmak Mehmet Şimşek'in işini zorlaştırır. Mehmet Şimşek ülke ülke geziyor. Yatırım, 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 para getirin sermaye diye. Ama gelen yok. Şimdi TÜSİAD'ın mutlaka üyelerinin yurt dışı bağlantıları var. Bu TÜSİAD'ın üstüne gitmek ülkede zaten sınırlı sermayeyi yurt dışına kaçırır. Bu adamlar iş adamıysa stratejist adamlardır. Elbette düşünmüşlerdir. Ben yarın bu çıkışı yaparım hükümete karşı ama karşılığında ne gelebilir bana diye onun da tedbirini almış olmaları lazım. Evet, en azından
Çünkü evet. Bundan sonra işte olabilecekler. O ilk tepkiler geldi. Az önceki haberde izleyicilerimizle paylaştık. Ömer Çelik'in söylediği, bakanın söylediği. Bundan sonra nasıl bir duruş sergileyecek TÜSİAD? Bütün bu eleştiriler geldikten sonra derken bugün yeniden yeni açıklamaları oldu başkanın ve yine aynı dozdan, aynı yerden devam etti o açıklamalarına. Şimdi şu dakikadan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan ne diyecek acaba diye merak ediyoruz.
güzel.
O en yüksekten o tepki her ne olacaksa geldikten sonra ne yapacak TÜSİAD? Ben 2021 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın TÜSİAD'la ilgili yaptığı açıklamayı izleyicilerimize bir hatırlatmak istiyorum. Çünkü burada da yıllar içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyaset sahnesine ilk çıktığı yılları düşünelim.
O günden bu yana inişli çıkışlı bir ilişki var Erdoğan ve TÜSİAD arasında ama şu konuşma çok dikkat çekiciydi. Hafızalardan da hiç silinmedi. Bir duyalım izninizle Cem Bey.
Şimdi buradan sesleniyorum. Çekinme yok. Ey TÜSİAD ve yavruları, size sesleniyorum. Siz tek göreviniz var. Yatırım, üretim, istihdam, büyüme. Siz bunda ne yapıyorsunuz? Önce onu ortaya koyun. Kalkıp da hükümete saldırmanın değişik yollarını, versiyonlarını aramayın, bizimle mücadele edemezsiniz. Sizin cinsinizi de cibiliyetinizi de gayet iyi biliyorum. Sizin derdiniz başka. Ama bizim derdimiz bambaşka. Biz vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle yürüyoruz. Siz ise acaba biz bu hükümeti nasıl çökertir de isteyeceğimiz, sömüreceğimiz bir yönetimi iş başına getirtiriz. Bunun için gayret ediyorsunuz. Bu millet size bu fırsatı vermeyecek.
Şimdi açıklama böyleydi. Tekrar hatırlatayım, bu 2021 yılındaki açıklaması ama bilmiyorum Cem Bey siz hangi yeni açıklamayı beklersiniz? Bu arada şöyle bir yeni bilgi var. Onu da izleyicilerimizle ve sizinle paylaşayım izninizle. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır. İzleyicilerimiz en son kendisini nereden hatırlar? Bu deprem bölgesinde bir açıklama yapılırken 6 Şubat depremlerinde hızlıca bir rüzgar gelmişti. Hani kaçan biri vardı ya arka tarafa doğru. Çok konuşulmuştu o bakan. Mehmet Fatih Kacır diyor ki iş insanları, dernekler halkın iradesiyle seçilen siyasetçilere parmak sallamak yerine Türkiye'nin yankısı dünyanın öbür ucundan duyulan milli teknoloji hamlesine sahip çıksın demiş bu bakanın yeni açıklaması. Benim sorum şu size Cem Bey, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu tartışmayı sizce nereye taşır?
Valla benim zihniyetim Erdoğan'ınkinden çok farklı. Ben Erdoğan'ın o 2021'deki söyleminde tutarsızlık görüyorum. Eğer iş dünyası biliyor zaten kendisinin işi yatırım, üretim, kalkınmaya katkıda bulunmak. Ama bir iş insanı iş yaptığı ülkede kendisini güvende hissetmiyorsa ve her şey bir adamın iki dudağının arasındaysa, işte devlet denetleme kurumuna kayyum atama yetkisinden tutun çökme yetkisi, vergi oranlarının bir adamın iki dudağının arasında olması, bir senede aynı vergiyi iki kere toplamak, geriye dönük vergi koymak falan. İş adamı o zaman kendisini güvende hissetmez, yatırım yapmaz, yapmıyor da. Yatırımını alır Mısır'a, Romanya'ya, diğer ülkelere götürür, sermayeyi, parayı götürür.
Erdoğan'ın yanında görünen bazı holdingler bile, bazı şeyler yayınlandı ya, vergi cennetine kaçan giden paralar, vergi, o Pandora belgeleri, Panama belgeleri falan filan, Paradise belgeleri. Onların içinde Erdoğan'a yakın iş dünyasının bile paralarını oraya kaçırdığını rakamlarla gördük. Onun için şimdi Erdoğan eğer bu şekilde, bu zihniyetle iş dünyasını karşısına almaya devam ederse kendi ayağına sıkmış olur diye düşünüyorum.
Anladım.
Türkiye'ye ve halkına, millete bir iyilik yapmaz. Onun için bence verilebilecek, ben kendi zihniyetimle görüş belirtiyorum. Yani söylediklerinizi dikkate aldık. Sizler Türkiye için, Türk ekonomisi için, millet için önemli insanlarsınız. Bunları değerlendireceğiz. Bu eleştirilerinizi değerlendireceğiz gibi bir çıkış yapması en makulü olur ama Erdoğan'ı hepimiz tanıyoruz.
Evet.
<laughs> Böyle bir şeyi beklemek tabii hayal olacaktır.
Pek öyle bir şey beklemek mümkün olmayacak gibi duruyor. Öncesinde hani öncü ses olarak duyduğumuz açıklamalar, en son işte bakanın açıklaması, Ömer Çelik'in açıklaması zaten çok sertti. Bakalım kendisi işte yurt dışı seyahatlerini tamamladı, döndü. Bir açıklama olur mu olmaz mı onu da takip edeceğiz. Ben çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Son bir şey daha söyleyebilir miyim?
Lütfen.
Bir dakika, 30 saniye.
Tabii tabii. Tabii.
Bugün Nevşin Mengü paylaşmış. Çok doğru bir noktadan yakalamış. Bu bakanlar seçilmiş hükümette, işte milletin iradesiyle seçil. Hiçbir bakan seçilmiş değil. Erdoğan'ın atadığı devlet memurları. Onun için kendilerine öyle biz seçilmiş bir hükümetiz, iktidarız falan deme. Sadece Erdoğan seçilmiştir yürütme erkinde. Bakanları Türkiye Büyük Millet Meclisi millet adına onaylasa göreve gelirken veya görevden ayrılırken o zaman böyle bir söz etme hakları olabilir. Ama Türkiye'de Adalet Bakanı olsun, Sanayi Bakanı olsun, kim olursa olsun, hangi bakan olursa olsun millet tarafından seçilmiş değildir ve onların performansı burada eleştirilmektedir. Bunun da altını çizmek isterim.
Evet, o mesajını da siz de kendi sosyal medya hesabınızda da paylaşmışsınız. Nevşin Mengü diyor ki bu açıdan bakıldığı zaman TÜSİAD Başkanı söz konusu çevrelere kıyasla daha seçilmiş sayılır gibi bir yorum yaptı.
Evet. Bravo.
O da önemli, onu da altını çizelim. Evet. Teşekkür ediyorum tekrar yayında olduğunuz için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.
Teşekkürler. Az önce Cem Bey söyledi ya, yani bir taraftan da işte Bakan Şimşek dolaşıyor o bütün ülkelerde, acaba bir para bulunabilir mi, bir yatırım gelir mi gelmez mi? Yok, hani öyle ilk göreve geldiği günden bu yana ciddi anlamda bir yatırım çekilebildi mi Türkiye'ye? Bunun yanıtını hep